Merhaba ikizler. 24-30 Kasım arası haftalık tarot yorumumuza hoş geldiniz. Kılıç Prensi geldi yakın geçmişe. Çok hoş. Bir konuda bence bir başlangıç yapmak istemişsiniz ve cevvalce aksiyon almışsınız. Yola çıkmışsınız. Tutkularınızı, arzularınızı, mental fokusunuzu buraya yönlendirerek bir yola çıkmışsınız diye düşünüyorum. Ama 24-30 Kasım arasındaki hakim enerji bir kılıç onlusu enerjisi. Belki istemediğiniz bazı haberler gelebilir ya da bu süreç istediğiniz şekilde sonuçlanmamış, sonuçlanmayacak olabilir ya da sonuçlanıyorsa bile istediğiniz şekilde gelişmeyen bazı durumlar mevzu bahis olabilir. Ya böyle negatif şeyler söylemeyi hiç sevmiyorum. Ama bu tabii bütün haftayı genel olarak enerjileri anlatmaktan ziyade spesifik bir meseleyle ilgili olarak yani olacağı için, yani bir kişiyle olan ilişkiniz, bir iş projesiyle olan ilişki, ailevi bir bireyle olan ilişkide bazı istemediğiniz haberler, can sıkıcı şeyler, ya yine mi ya falan gibi böyle bir lanet getirdim <laughs> artık dediğiniz bir şey, bir haber gelebilir yani. Ama yani bu bence sizin zaten çok da beklemediğiniz bir şey değil gibi görünüyor bana. Çünkü kupa dörtlüsü geldi. Yani kupa dörtlüsünde biraz böyle zaten bezdiğiniz bir konu bu sizin. Zaten hani çaba sarf ettiğiniz, emek verdiğiniz bir konu ve yani hani biraz olaya belki olaylara daha yüzeysel bir yerden bakarak, yani daha zeminde kalarak peki bir de böyle deneyelim vesaire dediğiniz bir konu ama oradaki bence hani outcome, yani o sonuç değişmiyor gibi göründü açıkçası. Şöyle söyleyeceğim. Görülmeyen enerjilere baktığımızda şeytan enerjisi ters geldi ve açılımında da ay kartı ters geldi. Artık bence siz yani bağımlılıkla, ya enerji, atmosfer, görülmeyen enerjilerden kastettim o. Yani dış koşullar, çevresel faktörler yahut genel olarak sizin enerji frekansınız, zaten siz şu anda öyle bağımlılıklardan, aşırı tutuculuklardan, nefsten, yanlış bağlanma stillerinden vesaire çalışmak istemiyorsunuz. Yani enerji sizi zaten bu tarz bağımlılıklara iten her şeyden özgürleştirmek için açık ve müsait ve çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Çünkü ay kartı ters geldi. Artık her şey, yani neyin yanlış olduğunu görebiliyorsunuz. Ya da görmeniz için gerekli enerjiler haftaya müsait gibi görünüyor. Yani şöyle söyleyeceğim, her ne yaşanıyorsa burada sizi özgürleştiren bir şey yaşanıyor. Dediğim gibi bezdiğiniz, lanet getirdiğiniz bir mesele olabilir ve artık hani yolunuza devam etmeyi seçeceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hani Kılıç Prensi ve açılımında da Dünya kartı var. Bence yeni bir yola çıkıyorsunuz siz artık. Yeni bir başlangıca doğru gidiyorsunuz. Evrenin enerjileri de sizi bu konuda destekliyor ve optimizm kartı geldi. Optimist olmaya da devam etmeniz gerekiyor bu konudan yaşanan gelen kötü haberden bağımsız olarak. Çünkü bu optimizmi, bu iyimserliği sürdürmek sizin ay destesinden gelen de bir kart. Bu sizin güvenliğiniz için, yani güvenlik destesidir ay destesi. Kendinizi güvende hissetmeniz, temellenmiş hissedebilmeniz için gerekli olan hayata daha macera perest, daha iyimser, daha olumsal bir yerden bakmanız gereken bir süreçtesiniz. Yani hani gelen haberler istediğiniz gibi olmayabilir. Mesela bu optimizm kartında şey vardır. Yani eski bir arkadaşın çıka gelmesi ya da orada eski bir uzaktaki bir arkadaşla temasa geçmek vesaire bu iyimserliği besleyebilir. Hayata daha pozitif bir yerden bakmanıza tekrardan vesile olabilir. Başka bir yerlere taşınma isteği duyabilirsiniz. Yani başka bir yaşam felsefesini deneyimleme, araştırma, keşfetme sürecine girebilirsiniz. Ya da bir tatil organize etmek ya da bir aileyle bir proje oluşturmak böyle hani sizi mutlu edecek. Yani optimizm için daha iyimser bir yerden hayata ve yaşananlara bakabilmek için gerekli enerjiler burada mevcut gibi görünüyor. Ve bu optimizmi oluşturacak olayları, oluşumları da planları da siz gerçekleştirmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani gelen haberler vesaire canınızı sıksa da iyimser kalmaya devam edin. Çünkü süreç sizi bir şeylerden özgürleştiriyor bana kalırsa. Bazı bağımlılıklardan özgürleştiriyor ve yeni bir yaşam felsefesine, başka bir bakış açısına, başka bir ufka, vizyona geçtiğiniz bir sürece vesile oluyor gibi görünüyor ve bu size kendinizi daha güvenli hissettirecek sevgili ikizler. Hoşça kal.